Hizmet alımıyla yapılan yol çalışmasının yerine kendi ekipleriyle asfalt çalışması yaparak kamu kaynaklarını etkin bir şekilde kullanan Manisa Büyükşehir Belediyesi rekor üstüne rekor kırdı. Pandemi süreci ve Tüpraş'ın bitüm satışını geçici olarak durdurması nedeniyle Manisa Büyükşehir Belediyesi 24 Temmuz tarihinde asfalt çalışmasına başladı. Bu süre içerisinde Yol Yapım ve Onarım Dairesi Başkanlığı'na bağlı ekipler günde ortalama 10 kilometre asfalt çalışması yaparak önemli bir çalışma gerçekleştirdi. Havaların soğumasıyla birlikte 6 Kasım tarihinde asfalt çalışmasını noktalayan Büyükşehir Belediyesi 17 ilçenin tamamında 853 kilometre sathi kaplama çalışması gerçekleştirdi. Bu süre içerisinde özveriyle çalışan Yol Yapım ve Onarım Dairesi Başkanlığı'na bağlı ekiplere teşekkür eden Manisa Büyükşehir Belediye Başkanı Cengiz Ergün, "Olumsuzlukların arkasına sığınmadık. Bünyemize kattığımız yeni araç, ekipmanlarla aynı anda 5 ilçede asfalt çalışması gerçekleştirdik. Bu süre içerisinde her şeyden önce personelimizin özverisiyle asfalt sezonunda rekor üstüne rekor kırdık" dedi.
Manisa Büyükşehir Belediyesi olarak erişilmesi güç bir rekora daha imza attık.
Vatandaşların yıllardır özlemini çektiği yol çalışmasına kavuştuğunu da sözlerine ekleyen Başkan Ergün, bakımsız, kötü görünümde olan vatandaşlarımız için çileye dönüşen yollarda gerçekleştirdiğimiz çalışmayla ulaşımda konfor ve güveni sağladık. Mahalleler arası ulaşımı sağlayan, bölgedeki üreticilerin ve vatandaşların yoğun olarak kullandığı yollar yeni görünümüyle hem daha güvenli oldu hem de daha kullanışlı dedi.
Burada emeği geçen tüm çalışanlarıma, tüm arkadaşlarıma hepsinden Allah razı olsun diyorum.